Ben Bayraklı Nuri Atik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya ve İç Mekan Tasarımı Alanı Alan Şefi Veysel Budak. Malatya Şehit Kemal Özalper Meslek Lisesi yine bu alan çıkışlıyım. Okulumuzda bu alanda iki alt dalda eğitim veriyoruz. Birincisi iç mekan ve mobilya teknolojisi, diğeri mobilya ve iç mekan ressamlığı dalı. Bu alanlar özellikle şu anda günümüzde piyasada en çok talep edilen alanlar olduğu için okulumuzda da bu iki alanda eğitim vermeye devam ediyoruz. Okulumuzda okul kütüphaneleri, ofisler, oyun bahçeleri, anaokulları ve bunun gibi pek çok mobilya üretimini yapmaktayız. Yaptığımız ürünlerin büyük çoğunluğu özgün ürünlerdir ve bu ürünlerin çoğu kendi tasarımımızdır.
Çizim yapmayı ve tasarım yapmayı sevdiğim için mesleki eğitimi seçtim. İleride iç mimar olmayı düşünüyorum.
Gerek tasarım aşamasında olsun, gerek üretim aşamasında olsun, ürünlerin direkt üretimlerinde tamamen öğrencilerimiz aktif bir şekilde yer almaktadır. Özellikle ahşap oyuncak yapımında iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Aynı zamanda Natem isimli oyuncak marka adını tescilini aldık ve bu ahşap oyuncağımızı bu marka adı altında geri dönüşüm ve atık malzemeler kullanarak üretmeye devam edeceğiz. Bu alanda çok ciddi bir kaynak olduğunu düşünüyoruz. Özellikle eski okul sıraları, palet atıkları ve diğer mobilya atıklarını oyuncak üretiminde çok rahat kullanabiliyoruz. Okulumuzun ve alanımızın bu vizyonunu öğrencilerimize de aktarıp, öğrencilerimizin de özellikle gelecekte kendi işlerini kurdukları zaman bu vizyona uygun olarak çalışmalarını istiyoruz ve bu şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz. Ürünlerimizi üretirken geri dönüşüme önem gösteriyoruz. Geri dönüşümde aldığımız ürünleri tekrar üretime katarak çevremizi, ormanlarımızı koruma amacıyla bunları ekonomik değer kazandırıyoruz. Önce geri dönüşüm diyoruz.